İnanır mısın? Bir gün rahat edemez oldum ya.
Afyonkarahisar'ın Sultandağı ilçesindeki bir meyve suyu tesisi ürün alım merkezinde ortaya çıkan mide bulandırıcı görüntüler sonrası Tarım ve Orman Müdürlüğü ekipleri harekete geçti. Görüntülerde işçilerin toplanan vişnelerin üzerinde ayakkabılarıyla gezdikleri ve bunu da gülümseyerek yapmaları pes dedirtti. Mide bulandırıcı görüntülerde toplanan meyvelerin ise Türkiye'nin ünlü meyve suyu fabrikalarına gönderdikleri öne sürüldü. Öte yandan görüntüleri çeken kişilerin meyvelerin üstünde ayakkabılarla gezmelerine rağmen ellerine eldiven takmaları ise dikkatlerden kaçmadı.
İnanır mısın? Bir gün rahat edemez oldum ya.
Mide bulandırıcı görüntülerin sosyal medyada yayılması üzerine harekete geçen Tarım ve Orman Müdürlüğü ekipleri olaya karışan işletme sahibi ve üç kişiyi gözaltına alırken ayrıca işletmeyle birlikte şahıslara toplamda yirmi bir bin lira para cezası kesti. Polis tarafından gözaltına alınan dört kişi savcılık sorgusunun ardındansa serbest bırakıldı.
İnanır mısın? Bir gün rahat edemez oldum ya.